Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Merhabalar. Allah razı olsun. Hala Ankara'dayım dostlar. Merhaba, hoş geldin, hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlar. Tokatlıyım ben dostlar. Günaydın. Nasılsınız arkadaşlar diyeceğim de. Kirli'ye selam, Tekirdağ'a. Aleyküm selam efendim. Canlar, Kirli İstanbul'da. Şimdi videosu geldi, paylaşırım da ben Ankara'dayım. Bugün bir görüşmem var. O yüzden biraz daha valla pek de tadım tuzum yok ya. Bir saatlik uykum var, yemin olsun bir saatlik uykuyla duruyorum. Sabah işte Pati Yaşam'la ormana mama destek onu gönderdim. Bunları gönderdim. Efendime söyleyeyim, sizin kirliye benzeyen huysuz ve kedim var. Varlığı daim olsun canım. Aleyküm selam. Yani içimizi karartmayacağız. Benimki biraz yorgunluk, ne yalan söyleyeyim, samimi konuşayım. Çünkü o güneşin alnında durduk, insanlar perişan oldu. Parklarda yatanlar var hala. Hayvanlar öldürülmesin. Kesinlikle canlar, bizler de zaten bundan yanayız. Emin olmadığımız, yani eminiz tabii ki artık bu saatten sonra neyin emin olmayacak ama resmiyette yayınlanmayan hiçbir şeyi kullanmak istemiyorum. Evet, maddelerin belirleri geçmiş, belirleri geçmemiş ama sizler orada perişan oldunuz. Şükür, yapacak bir şey yok yani. Emek olmadan yemek olmuyor. Çocuklar bizim için o, yani ne bileyim, yarın bir gün gidip hepsini toplasalar daha mı güzel olacak? O yüzden 2 gün yorulalım. Belki bir umut. Vallahi bilmiyorum, her şeye rağmen umudumu yitirmedim. Sivas'taki barınakta yavrular üzülüyorum, paylaşın. Evet. Hoş geldiniz yeni gelen dostlar. Merhabalar. Yorumaya büyütecekler çok. Vallahi ne yalan söyleyeyim, harbi uykum var. Harbi uykum var. Öyle böyle değilim. Çok fenayım. Ben şöyle dışarı oturayım da bari biraz kendime geleyim. Niye yayın açtım? Şimdi birlik zamanı. Şimdi el birliğiyle bir şeylerin mücadele verme zamanı.
Niye? Şu an bağlantıda sorun var arkadaşlar. Çok kötüyüz, evet. İçeriye yayın düzelir diye düşünüyorum. Evet, yok dışarı çıktım ya bir hava alayım dedim ama Almanya veya Hollanda'da uygulanan o kadar çok örnek var ki problem tecrübeleri Türkiye uygulamakta zorluk çekiyor. Yani ne olursa olsun biz Türkiye'den bahsediyoruz efendim. Her şeye rağmen ölüm meraklısı değiliz. Şiddet meraklısı değiliz. Her şeyin bir çözümü vardır. Her şeyin bir önlemi vardır. Kesinlikle vardır. Bunu unutma. Arkadaşlar yani kolay olanı seçmek aslında bizlere de zarardır. Çevreye de zarardır. Hayatı da zarardır. Kimsenin hakkı yok. Bizlerin de hakkı yok ve bunun yani onaylamamız bile doğru değil. Elimize ne gelir? Selamlar. Aleyküm selam. Şimdi güzel dostlar, bu benim sadece şahsi fikrim. İstanbul'a gideceğim. Perşembe günü giderim büyük bir ihtimal. Şu an Ankara'dayım. Belediyelerle görüşeceğim. Bir alan derdine düştüm. Yani 10 dönüm olur, 15 dönüm olur, 20 dönüm olur, 5 dönüm olur. Yasa geri çekilsin inşallah. Arazi kiralayalım. İşte ondan bahsediyorum Seda Can. Böyle bir düşüncem var. Dereyi görmeden paça sıvamak istemiyorum. Bu çok basit bir şey değil. Bugüne kadar hiçbir zaman böyle mucize hariç kimsenin karşısına çıkıp bu konulara girmemiştim. Ama dün çaresizliğimi gördüm. Dün elimden bir şey gelmemesini gördüm. Ne bileyim yani Rabbim sokaktaki kediler de can, kediler ikinci planda ama sonuçta unutmamak lazım. Onlar da gözaltı. O yüzden Rabbim kimseyi bu duruma düşürmesin. Benim orada evlatlarım var. Benim orada çocuklarım var. Ben her biriyle ismiyle hitap ediyorum. İsmiyle çağırıyorum. Onların oradan kaybolması benim kendi adıma konuşuyorum. Ben 21 yıldır o bölgede besleme yapıyorum. Yani ne bileyim beni gördüklerinde arabanın etrafına gelmeleri, onları doyurmam, onlarla beraber karda kışta kalmam.
Ben çok kışlar gördüm ama hiçbir zaman üşümedim onlarla beraber. Çünkü orada öyle mutluyduk. Sadece tek bir şey istiyorum. Yani zarar vermesinler. Ormana bıraksınlar, ona da razıyım. Yeter ki zarar vermesinler. Benim de var 7 tane, o kadar tatlı. Allah razı olsun can. Yani şimdi İstanbul'a gittiğimde bu konuyu konuşmam gerekiyor. Devlet büyüklerimle. Şimdi bugün de bir görüşmem var. Buradan sonra yasadan ötenazi çıkarılmış. Yani <coughs> neyse, detaylarına gireceğiz. Halka güvenlik güçlerini belediyeler karşı karşıya. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, bakın sabah bir şey paylaşım yaptım. <coughs> Bir dostum beni uyardı, paylaşımın içeriğine baktım da yani paylaşmamam gereken bir paylaşımdı. Onu anlatacağım, özür dilerim. Şimdi her zaman bunu dile getiriyorum. İnsanların kişiliği, kimliği, inancı, inançsızlığı, dini, dili, ırkı hiçbir şekilde beni ilgilendirmez. Çünkü ben yaşayan her canlıya sizlere ne diyorum? Nasılsınız canlar? Günaydın canlar, merhaba canlar. Niye? Bizler abiyiz, kardeşiz, anneyiz, babayız. Dün mütikte göreceksin 80 yaşında anne. İran'a selam olsun. Kenan Bey, üstte yazdığımı okur musunuz? Okuyayım efendim. Vallahi ayakta zor duruyorum. Biraz sonra yayını kapatacağım ama özür dilerim. <coughs> Nadihe cevap vermek için biraz şey yaptım. Bakayım bir saniye, özür diliyorum. Neredesin? Göremedim ki ya. Çok özür dilerim ya. Göremedim, özür dilerim. Tekrar devam edeceğiz ya da onu tekrar alta atarsan sevinirim. Yani şöyle anlatayım dostlar. 80 yaşında anne orada güneşin alnında akşam saat 8'e kadar orada durdu o insan. 7'ye kadar durdu. Ben de aynı şekilde, herkes aynı şekilde. <coughs> Velhasıl kelam. Kolay değil bu işler. Canlar için bir mücadele veriyoruz. Uslubumuzla, hal ve hareketlerimize dikkat ederek, konuşmalarımıza, paylaşımlarımıza dikkat ederek. Abi abonelikten gelen para ile arazi kiralayabilir miyiz? Kurban olduğum abonelik dediğin 200, 300 bile tamamlamadık. Çıkan parayı sen hesapla artık. Mesele o değil. Allah büyüktür tabii ki. Eğer damlaya damlaya göl olur, ayrı bir şey. Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Hayır hayır hayır, öyle bir dava yok. Şimdi bizler yapıcı olmak zorundayız. Bizler amacımız nedir? Daha böyle ılımlı ve daha düzgün. Ben şu an olayın içindeyim arkadaşlar. Olayın içindeyim ve görüşmüş olduğum, yani görüşmem gereken yerler var. O yüzden fazla detaya giremiyorum. Sadece şunu belirteyim.
Demin paylaşım yaptım. Paylaşım, ben etiketliyim. Paylaşıma bakıyorum. Gerek yok. Gerek yok. <coughs> Bakışın, açın, düşüncen ne olursa olsun o paylaşım orada benim paylaşmam bile doğru değildi. Anında sildim. Susup da bunu kabullenmeksek ben kendi adıma insan değilim. Rahşan hoş geldin. Ben buradayım diyorsun. <coughs> Al kızcağız tek başına. Bak orada. Şimdi geçeceğim, onun yanına geçeceğim. Bulabilirsem tabii. Yani şunu anlatıyorum dostlar. Gerçekten konuşmaya takatım yok. Harbi diyorum, müsaadenizle. Bir çok özür diliyorum. Bir soğuk suyuna bir duş alayım. Biraz bir iki saat yatayım. Görüşmem gerekiyor. Bir yer var. Oraya gitmem gerekiyor. Bir kendime geleyim. Aynur Aydın hoş geldin. Ondan sonra sadece şunu söyleyeyim. Her şeyi emin olarak hareket edelim. Oradan birisi bir şey söylüyor. Buradan birisi bir şey söylüyor. Ve her taraftan gelen paylaşımlar aktarılıyor bize. Yani bana geliyor işte. Bakıyorum ki buna bakıyorum. Yok yanlış. Oraya arıyorum. Buna bakıyorum. Yok yanlış. Oraya arıyorum. Buna bakıyorum. Tamam beklemede. O yüzden şimdi <coughs> duyumlarla yola gitmeyelim. Resmiyet vardır. Ağızdan çıkmasını bile kabul etmiyoruz. Neden? Her şey kararla geçerlidir. Sokaktaki canları öldüreceğine üretimi durdur. Ya zaten bunların başlangıcı burada zaten. Üretimciler, bilmem neciler bunlar sonra çıkarlar bilmem nerede. Biz bilmem yanlış hareket ve söylemler de onların eline koz vermeyelim. Kesinlikle yani. <clears throat> Sonra özür diliyorum güzel dostlar. Bak ben bugüne kadar sizleri kırmıyorum, incitmiyorum. Abilerim, ablalarım, buyur can dost vesaire konuşmaya çalışıyorum. Gördükçe cevap vermeye çalışıyorum ama paylaşımlarınızı mümkün mertebe ön plana getiriyorum. Ama şunu unutmamanızı rica ediyorum. Ben burada ön plandayım. Yapmış olduğumuz hamleler otomatikmen sizinki gözükmeyebilir ama benimki gözüküyor. O yüzden şu an uyarıldığım insan tarafından, yani Kemal abi hoş geldin. Yani öyle bir insan tarafından uyarılıyorum ki bakıyorum ki ya bunu paylaşmışım. Ya başkasını etiketleme. Sadece şunu söyleyeyim güzel dostlar. Gerçekten çok yorgunum. Konuşacak pozisyonda değilim. Müsaadenizi isteyeceğim. Perşembe günü İstanbul'a Allah nasip eder bilmiyorum. Hayatta her şeyi bekliyorum artık. Perşembe günü İstanbul'a gittikten sonra ya da Cuma günü Milli Emlak Arsalar. Evet Can. Herkesin bu konuda ilgisine, bilgisine ihtiyacım var. Ben biliyorum siz susun. Ben bu tiplerden bir adam değilim. Sizlerin bilgilerine ihtiyacım var. Beni yönlendirebilirsiniz. Şuraya gitmen gerekiyor. Bunu yapman gerekiyor. Buradan izin alman gerekiyor. Bildiğim şeyler var ama akıl akıldan üstündür. Bunlara ihtiyacım var. Bir kere burada anlaşalım güzel dostlar.
Bekleyelim Cuma günü. Çalacağım baba. İsteyenin bir yüzü kara vermeyen zence. Bundan sonra kapıları çalacağım. 2 gündür buralardayız. 2 gündür sefil hüsayız. Yani ne yediğimizden haberimiz var, ne yattığımızdan haberimiz var. Çok özür diliyorum. Daha yeni duş aldım biliyor musun? Çok özür diliyorum. Yani bu konuşacak laf değil. Gerçekten perişan bir haldeyiz. Oralarda insanlar sefil bir halde, ne bileyim, bir grup gitmiş bir yere, bir grup gitmiş bir yere. Bizim içimizde de bölücülük var. Yani ben bu derneğin başkanıyım. Hurra gelin böyle. Ben bu derneğin başkanıyım. Bu böyle değil. Ses duyurulacaksa düzgün, nizami, usulünce bir yerden bu duyurulur. Arazi tut hepimiz. Allah razı olsun. İşte ben de bakın dereye görmeden paçayı sıvamak istemiyorum. Sizlere şu an sadece fikrimi, düşüncemi, aklımdan geçeni aktarıyorum. Evet, bugüne kadar tek başıma ama öyle ama böyle sizlerin desteği vesaire derken bir şekilde devam ettim, yoluma devam ettim. Ama şu an roller çok değişti. Yani roller gerçekten çok değişti. O çocukların, yani benim o bölgeyi toparlamam lazım. O çocukların yerini düzeltmem lazım. Onların belirli bir alanda tutmam gerekiyor dostlar. Ben bugüne kadar hiçbir zaman böyle yansıtmadım sizlere ama gerçekten artık 2 gündür burada kafayı yiyorum. 2 gündür deliye döndüm. 1 saat uyudum. 1 saat uyudum. Yani düşün, bu insanlar nasıl bir verim alabilirsiniz? Bu insanlar nasıl bir sağlık alabilirsiniz? Kafam yerinde değil. Koşturmaca bir şeyler yapıyorum. Oraya aradım, buydu bir şeyler. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya gücümün yettiği kadar. Yeni gelen canlar hoş geldiniz. Şimdi toparlıyorum. Müsaadenizi isteyeceğim. Hakkını da helal edin. İşiniz gücünüz rast gelsin. Varlığınız daim olsun. Ben zaten söylüyorum. Psikoloji kalmadı Allah'a şükürler olsun yakında. Giydirirler o yeleği de giydirirler. Neyse. Perşembe ya da cuma günü. Şimdi buradan randevu almaya çalışıyorum belirli yerlerle. Güçlü olmak için bedenin gücü olması lazım. Güçlü olmak için beynin gücü olması lazım. Güçlü olmak için insanın mutlu olması lazım. Benim şu anda bütün hayatı fonksiyonlarım çökük pozisyonda. Yani işiniz gücünüz rast gelsin. Kendi çıkarlarımda, kendi isteklerimde bir hareket edecek olsam da bu bana yeter derim. Ama böyle bir dava yok. Yüzlerce çocuk var orada. Yüzlerce evlat var orada.
Konuşacağız canlar. Konuşacağız. Sizleri seviyorum. Herhangi bir gelişme olursa, herhangi bir şey olursa sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. O kadar haklısın ki. Aynurcan baş tacısın, işin gücün rast gelsin. Dediğim gibi bir bakalım ne yapacağız, ne yapabilirim, gücüm nedir, nasıl destek alabilirim, nereden bir işte ne bileyim bir kanal bulabilirim. Yani farz et ki bir arsaya aldım. Bir taraftan adamın birisi dedi ki buraya kaç metre tel gidiyor. İşte bu kadar abi, abla. Ben veriyorum. Ver baba. İsterim, bunu isterim. Birisi tuttu kulübeler yaptıracak, buraya bir şey yaptı. Yani olması gerekiyor dostlar. Bu çocukları kurtarmamız için olması gerekiyor. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın dostlar ya. Biraz yorgunum, güçsüzüm, konuşamıyorum da. Tekrar duruma göre konuşacağım, olur mu? Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.